Modernite, modernizm filan falan diyoruz. Nedir bu? Arkadaşlar, bu Batı'nın kendi içinde yüzyıllar içerisinde geçirdiği bir takım dönüşümler sonucunda kendi sosyokültürel, dini, sosyolojik, ekonomik, toplumsal dinamikleriyle birlikte ulaştığı bir noktadır. O süreçleri bilmeden mevcut durum üzerinde konuşmaya kalkarsak eksik yaparız, yanlış yaparız. Zira bu modernite dediğimiz şeyin vücut bulduğu coğrafyaların bir arka planı var. Ne oldu da bu modernite dediğimiz şey, vakıa ortaya çıktı? Bu böyle çok masum bir şey midir? Birileri oturdu, efendim makinayı buldu, şömendiferi buldu, treni buldu, lambayı buldu, ampulü buldu filan falan. Çok böyle masum, çok adanmış reflekslerle yaptılar bunları. Allah razı olsun, hayatımıza da soktular. Şimdi yaşıyoruz, ne güzel. Böyle midir? Yoksa bu işin arkasında bir Hinoğlu hinlik var mıdır? Evet arkadaşlar. Baktığımız zaman 1,5 asırdan beri bize öğretilen, bize ezberletilen bir şey var. Batı dünyası çalıştı. Adamlar çok disiplinli. Efendim biz yattık, tembellik ettik. Biz işte din bize tevekkülü öğretti. Yanlış bir tevekkül anlayışıyla kulağımızın üstüne yattık. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dedik. Adamlar çalıştı. Efendim onlar ilerledi, biz geri kaldık. Böyle midir? Yani hem evet hem hayır. <laughs> Nasıldır? Eveti nedir, hayırı nedir? Batılılar çalıştı, evet. Biz o kadar çalışmadık. Biz kulağımızın üstüne mi yattık? Tembellik mi ettik? Vallahi çok öyle değil. Yani modern döneme geldiğimizde bu teknik ve teknoloji Batı'da toplumların, insanların hayatlarına girmeye başladığında biz ne yapıyorduk? İslam dünyası ne yapıyordu? İslam dünyası işgallerle, istilalarla uğraşıyordu. Adamlar İngiltere'den kalkmış ta Hindistan'a gitmişler. Hindistan'ı işgal etmişler. Hatta şöyle hep söylüyorum bunu, güney yarım küreyi bir gözünüzün önüne getirin. O dünya küreyi bir gözünüzün önüne getirin ve güney yarım küre. Arkadaşlar Avustralya'dan Güney Amerika'ya kadar o coğrafyanın tamamı İngilizce konuşuyor. Üzerinde güneş batmayan imparatorluk diyorlar İngiliz İmparatorluğuna. Çünkü dünyanın her tarafına ahtapot gibi yayılmış. Onun hüküm ferma olduğu coğrafyalardan birinde güneş batsa öbüründe doğuyor. Dolayısıyla dünyanın doğusundan batısına Her tarafını kuşatmış, işgal etmiş. Peki niye yapmış bunu? Mesela diyebilir miyiz ki biz de arkadaş zamanında fütuhat yapmışız. Bu da bir nevi işgal sayılmaz mı yani? İngilizler yapınca kötü, biz yapınca iyi mi? Çok böyle değil. Böyle olmadığını, bu benzetmenin hayati bir hata barındırdığını şuradan anlarız. İşte İngiltere işgal ettiği, sömürdüğü o coğrafyalardan çekildiğinde orada bıraktığı toplumların tamamı İngilizce konuşuyor. Ama biz gittiğimiz hiçbir yere dilimizi, örfümüzü, adetimizi, dinimizi dayatmamışız. Osmanlı tarih sahnesinden çekilince o muhteşem coğrafyada ortaya çıkan milletlere bakın, toplumlara bakın. Osmanlı bunların hiçbirisine hiçbir şey dayatmamış. Dolayısıyla fetihle işgali birbirine karıştırmayalım. Karıştıran namus yoksunlarına da iltifat ve itibar etmeyelim. Biz bu coğrafyadan çekildiğimizde efendim Yezidisinden Keldanisine, Asurisinden Hristiyanına, Yahudisine bilmem nesine kadar 72,5 millet kendi kültürüyle, örfüyle, adetiyle varlığını devam ettirdi. Ama Müslümanların 8 asır, 8 asır dile kolay. Osmanlı'dan daha uzun bir süre. Efendim hüküm ferma olduğu Endülüs'ü terk ettiğinde İslam hakimiyeti, orada Allah diyen, Arapça konuşan bir Allah kulu kalmadı. İşte işgalle fetih arasındaki fark budur. Dolayısıyla İngiltere işgal etti, sömürdü. Hollanda sömürdü. İspanya sömürdü. Aklınıza gelen bu batılı, gelişmiş, kalkınmış, ilerlemiş dediğiniz bu ülkeler sömürdüler. Yeraltı, yerüstü kaynaklarını sömürdüler. İnsanını köleleştirdiler. Ve öyle muazzam bir küresel kıyım ve yıkım icraatlarının altına imza attılar ki arkadaşlar, bugün bunun tarihini çoğumuz bilmiyoruz. Size şu kadarını söyleyeyim. Afrika'dan gemilere balık istifiyle doldurulup okyanusu geçip Amerika kıtasına götürülen ve yolda o sağlıksız şartlarda hayatını kaybeden ya da sağlığını kaybeden ve bu sebeple okyanusa atılan insanların sayısının 6 milyon civarında olduğu tahmin ediliyor. Bunun çetelesini kimse tutmamış. Afrika kıtasından Amerika kıtasına ne kadar insan köleleştirilerek götürüldü? Bunun hesabını bir tutan olmamış. Ama böyle bir tahmin var. 6 milyon civarında insan okyanusa atılmış yolda sağlığını ya da hayatını kaybettiği için.
Oraya götürülenler, Amerika kıtasına götürülenler ne yapmışlar? İşte Köle Uzaura, Isaura diye, Kunta Kinte diye bir dizi vardı bir ara televizyonlarda. Orada görüyorduk ne olduğunu. Bu insanları bir insanın başka bir insana yapamayacağı, reva göremeyeceği ölçülerde acımasız biçimde, hayvani biçimde, vahşi biçimde çalıştırdılar. Sağlıklarını kaybedince, elini kolunu kaybedince ya da yaşlanmaya başlayınca da köpek yavrusu gibi bir kenara attılar. Deniz dibinden inci çıkartmak için görevlendirdiği köleleri o denizin dibinde ciğerleri patlayana kadar çalıştırdılar. Hindistan'da yerel dokuma tezgahları var. İngilizler Hindistan'ın yeraltı yerüstü bütün zenginliklerini sömürüyor, götürüyor memleketine, orada kölelere sıfır maliyetle mamul madde haline getiriyor, sonra getirip burada satıyor. Ve bu ticareti etkilenmesin diye Bengal bölgesinde bilhassa böyle bildiğimiz iptidai el tezgahlarında kumaş dokumacılığı yapan, kumaş imalatı yapan ustaların parmaklarını kesmişler. Bu bize burada bir rekabet oluşmasın diye. Düşünün yani. Dilini sömürdünüz, kas gücünü sömürdünüz, kültürünü sömürdünüz, yerüstü yeraltı kaynaklarını sömürdünüz ve bunları kendinize taşıdınız. Sonra da insanoğluna bir şey ezberlettiniz. Biz çalıştık, siz geri kaldınız. Biz ilerledik, siz bizim hükümranlığımızın altına gireceksiniz. Biz size medeniyet getireceğiz. Arkadaşlar, Fransızlar Cezayir'i işgal etmeye başladığında, ilk işgal hareketi başladığında Napolyon Cezayir halkına aynı şeyi İngilizler de Mısır için yaptılar. Çok fazla değişen bir şey yok. Arapça yazılmış broşürler atıyorlardı ilk gittiklerinde. Biz sizin düşmanınız değiliz. Biz buraya sizi medenileştirmek için geldik. Size medeniyet getirmek için geldik. Şimdi arkadaşlar, eğer medenileşeceksek bunu batılı insandan öğreneceğiz. Bu medeniyet nasıl bir şeydir ve nasıl medenileşir insan, toplum? Bunu onlardan öğreneceğiz. Başka bir adresi yok. Medeniyet dediğimizde o geliyor aklımıza. Akif ne diyor İstiklal Marşı'nda? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Tek dişi kalmış canavar dahi olsa medeniyet orası. Akif'in algısında da var bu. Allah rahmet eylesin.
O dönemin aydınlarının, Akif'e mahsus bir şey değil bu. O dönemin aydınlarının kalburüstü edipler, yazarlar, şairler hepsinde var bu. Medeni dünya. Bugün biz de aynı şeyi söylemiyor muyuz? İleri dünya diyoruz, gelişmiş dünya, medeni dünya. Evet, işte böyle bir şey bu. Dünyanın küreselleşme dediğimiz vakayı yaşaması da bunun sonucudur. Kendiliğinden oluşmuş masum bir şey değildir.